Evet, İngiltere'de motor şöleni. Motorcu arkadaşlarımız. Arkadan da bayağı gelen var. Biz de kornamızla destek oluyoruz. Bir farkındalık çalışması sanırım bu. İnsanlar sokaklara çıkmış, selamlıyorlar motorlu ekipleri. Şu an Mansfield bölgesindeyim. Mansfield'a geldik bugün. Böyle de bir etkinlikle karşılaştık. Arkamda dolu motosikletliler var. Şöyle yol vereyim de geçsinler öne. Hadi geçin bakalım. Motorcu gençler. Hadi geç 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 dayım. Motorculara saygımız var. Ah, tam ortada kaldık.